Geçen haftaki yağmurdan sonra arkadaşlar gene mantarlar çıkmış. Nemi çok sever mantar. Bakın. Bembeyaz kar gibi. Çok güzel. Oo, her taraf mantar. Geçen hafta burada bulmuştum. Bakalım gene var mı? Onda yok. Cevizin biri niye kurudu acaba ya? İşte burada yüsük kurtlarından çok bunun tabanında kurt olabilir gene. Bana bu tarlayı babam vermişti. Dibimde de yeğenimin elma bahçesi var. Onların daha önce kestiği kavakların kökünden de çıkıyor mantar. Bir bakayım bakalım onların köküne. Yok, bunlarınkinde çıkmamış. Geçen haftalarda çıkanlar bozulmuş. Ama bizimkiler bana yeter zaten. Bir pişirimlik olmuştu. Burada küçük var ama güzel değil. Bizimkiler bana yeter.